Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün tabii bereketli bir gün. Ankara'da çok şükür kar yağdı. Bu bizi sevindirdi. Tabii kar her zaman için bolluk, bereket anlamına gelmiyor. Bazen de kış mevsimi insanların ekonomik olarak zor duruma düştüğü, geçim sıkıntısına bazen düştüğü mevsim oluyor. Şimdi burada ben önemli bir e, derde, önemli bir soruna parmak basmak istiyorum. Buraya gelmeden önce Belpa bünyesinde görev yapan sekiz tane imamın maaşlarının düşürüldüğünü öğrendim, üzüldüm. Geçen sene dört bin lira maaş alan imamlar Belpa bünyesinde hizmet veriyorlar, taziye gidiyorlar. Bu sene üç bin dört yüz liraya maaşları düşmüş. Burada öğretmenlerin maaşı düşmüş olsaydı biz onları da dile getirirdik. İtfaiye çalışanlarının maaşları düşmüş olsaydı onları da dile getirirdik. Burada imamların maaşlarının düşürülmesinin nedeni nedir? Sayın Mansur Yavaş'ın bu konuda bilgisi var mıdır? Sayın Mansur Yavaş konuşmalarında diyor ki biz ekmek insan hakkıdır, su insan hakkıdır, doğrudur. Peki bu karda, kışta, kıyamette, bu pandemi sürecinde bu imamların maaşları niçin düşürülmüştür? Burada Mansur Bey'in bilgisi olup olmadığını ben bilmiyorum. Burada hepimizin bu konuda hassasiyet göstermesi gerektiğini düşünüyorum. E, bu yapılan uygulama yanlış bir uygulamadır. Bu uygulamanın e, siyasi bir nedeni var mıdır yok mudur onu ben bilemiyorum. Bir bakış açısı meselesi midir? Yeni yönetim anlayışının bir sonucu mudur onu da bilemiyorum. Bu konuya dikkat çekmek istedim. Bu yanlıştan vazgeçilmesini talep ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.